Birisi şu iddiada bulundu. Abdestsiz Kur'an okumak günahtır fakat Kur'an okumak ise sevaptır. Abdestsiz Kur'an okuyan kimse abdestsiz okuduğu için günaha girer. Fakat Kur'an okuduğu için de günahından daha fazla sevap kazanır. İtiraz ettim fakat dinletemedim. Siz ne dersiniz? Kur'an-ı Kerim abdestsiz olarak ele alınmaz mezhebimizde. La yemessuhu illa muttaharun ayetinden istinbat ederek abdestsiz Kur'an ele alınmaz. Cünüp olarak da ele alınmaz. Ve cünüp olarak Kur'an aynı zamanda okunmaz da. Fakat dua maksadıyla Bismillahirrahmanirrahim denir, bir kavilde Fatiha'da okunur. Ama abdestsiz olarak insan Kur'an okuyabilir ve günaha da girmez. Abdestsiz Kur'an okuyabilir, abdesti yoktur, cünüp değil. Ama Kur'an-ı Kerim isterse hatmedebilir. Yalnız şu var, abdestli Kur'an-ı Kerim'i okumak, Kur'an-ı Kerim'i eline almak, ayrıca abdestin de fazilet ve sevabını insana kazandırır. İki nur bir araya gelir, inzimam eder, biri bin olur bu insanın. Abdestsiz okuduğu zaman da yine sevap kazanır, fakat belki biri bin olmaz. Biri bin yapmak için, abdestli edeb içinde, huşu ile, saygı ile, kıbleye müteveccihen, kendi adabı içinde tilavet edilen Kur'an-ı Kerim, insanın sevap yönünü birini bin yapar Kur'an'ın maluk olduğunu iddia edenler bununla ne demek istiyorlar Kur'an maluk olup olmayışını maluk olduğunu iddia edenler neden küfre girdiğini izah eder misiniz Kur'an'ın mahluk olduğunu iddia eden, ehl sünnet ve cemaatten ayrılan mutezile mezhebidir. Avamın işi değil, avam bu meseleleri münakaşa etmemeli. Bunlar nazari meselelerdir. Ve çok hassas vaz edilmiştir. İnsan bu meseleleri anlamada ve bu meselelere inanmada muvazeneyi kuramaz, bazen baş aşağı gidebilir. Evvela mahluk nedir, Kur'an nedir, bunların tarifi gerektir. Bu ağır ve dakik meseleler avam halkın kaldıracağı meseleler değildir. Fakat kısaca meseleyi avamlaştırıp arz edeyim. Mu'tezile Kur'an'ın mahluk olduğuna kaildir. Ama bu Mu'tezile'nin ilk haltı değildir. Ondan evvel haltı vardır. Çünkü Mu'tezile aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını nef etmekte, her şeyi zatına irca etmektedir. Allah Celle Celal'u, kelam sıfatı, melam sıfatı demeyin diyor. Allah vardır, Allah zatıyla konuşur zatıyla duyar, zatıyla sen vardır, zatıyla basarı vardır. Ehli sünnet vel cemaat Allah vardır, Allah'ın sıfatları da vardır. Mu'tezile der ki siz Allah vardır diyor, sıfatları da var diyorsunuz. Şayet sıfatları da kendisi gibi ezeli ise taaddudu kudeme lazım gelir. Pek çok ezeli şeyler var demektir. Şayet sıfatları sonradan olmuş derseniz Allah hadisle ittisaf ediyor demektir. Sonradan bir şey kazanıyor demektir derler. Ehl-i sünnet vel cemaatin cevabı çok makuldur. Allah'ın sıfatları vardır fakat sıfatı ilahi ne zatının aynıdır ne de gayrıdır. Allah'ın zatından başka demiyoruz ama Allah'ın zatının aynı da demiyoruz. Binaenaleyh Ba'ta'ya düşmeden kurtuluyoruz. Yani bizim için keyfiyet meçhul. Sıfatullahi leyset aynı zatin ve la gayrin sivahu zemfisali. Ali Ülkari akaidinde belki yanlış okudum bir yerini, hatırımda kalmamış. Sıfat-ı ilahi zatının ne aynıdır ne de gayrıdır. Demek suretiyle bu meseleyi anlatıyor. Bu mutezilenin ilk haltıdır. Bu Aristoteles felsefesinden gelmiş bir şey veya Sokrates felsefesinden gelmiş bir şey. Allah Celle Celaluhu bir mevcudu mutlaktır, her şey ondan neb'an etmektedir, hakkında sıfat düşünülmez, sıfat ilahi yoktur. Yani mutezilenin mezhebi felsefe mezhebidir. Ve sonra da derler ki binan Ali kelam ilahi mahluktur. Yani Kur'an-ı Kerim nasıl mahluktur? Cenab-ı Hak konuşmuştur, bunu ifade etmiştir. Bu meydana gelmiştir, yaratılmıştır. Bize diyoruz ki kelam-ı ilahi kadimdir. Ve nitekim Kur'an-ı Kerim'e kelam-ı kadim diyoruz. Yani ezeli kelam. Burada akıllar bazen müşebbes olur. Hakikaten elimizde Hattı Osman'la yazılmış Kur'an-ı Kerim işte bu Osman'ın hattıyla yazılmış mürekkep hadis. Kelimeler de işte o devrin kelime tekniğine göre yazılmıştır. Osman Efendi elini hareket ettirmiştir. Kelimeler meydana gelmiştir. Hakikaten bu yönü, yönüyle hadistir. Biraz efkar teşevvüşü uğrayabilir. O bakımdan meselenin aslını anlamak lazım. Kelami ilahi iki türlüdür. Bir kelami nefsi, bir de kelami lafsi. Kelami lafsi, kelami nefsi şudur. Cenab-ı Hakk'ın doğrudan doğruya zatında kelami ifade etmesi. Herkesin nefsi kelamı vardır. Mesela insanın içinde bir şeyi kurması, ifade etmesi, fikri bir kısım ihsaratta bulunması, şöyle diyeyim, şöyle diyeyim, şöyle diyeyim bir fikir silsilesi içinde bir kelam silsilesi kafasında meydana getirmesi bu kelamı nefsidir. Lafızla, kitabetle, hitabetle alakası yoktur bunun. Bunu göremezsiniz, bunu duyamazsınız. Kur'an-ı Kerim'de bunu teyit eden vakalar vardır. Mesela Hz. Yusuf Aleyhisselam kardeşleri karşısında Bünyamin'i kınadıkları zaman şöyledir, belki siz ondan daha fazla edersiniz, belki daha sapıksınız ama bunu içinden söyler. Bu kelamı nefsidir. Aynen böyle de Cenab-ı Hakk'ın kelamı nefsisi vardır. Hitabete ve kitabete gelmeyen, matbaa mürekkebi görmeyen nefsi kelamı vardır. Bu kelamı nefsi ezelidir. Ebedidir aynı zamanda. Kelamı lafziye gelince, bizim ağızlarımızda yine Allah'ın o kelamı, o yönüyle ağzımızdaki kelam da ezelidir. Ama bizim ifade etmemiz keyfiyetiyle, Ali'nin velinin yazması keyfiyetiyle, bir musaf mazrufi içinde zarf haline gelmesi keyfiyetiyle, yani eşyaya taalluki keyfiyetiyle hadistir, bu yönüyle mahluktur. Ahmet bin Hanbel Hazretleri bu yönüyle mahluk olmasını dahi kabul etmemede hassasiyet gösterdiği için devrin mutezile imamı tarafından dövülerek öldürülmüştür. Kur'an-ı Kerim'in bu yönü mahluktur demişler, değildir demiş. Ve koskoca imam bir meselede ruhunu feda etmiş. Ahmet bin Hanbel. Fakat bana öyle geliyor ki Ahmet bin Hanbel'i de yanlış anlıyorlar bu mevzuda. Mutezile katılığının kurbanı olmuştur İmam Ahmet bin Hanbel. İmam Ahmed bin Hanbel cumhurun dediğinden başka bir şey demiyordu. Kelamı nefsi ezelidir, ebedidir, kadimdir. Kelamı lafsi mahlukata taalluk eden yönüyle, mahlukat tarafından inşası yapılıyor gibi olan yönüyle hadistir demişti, mahluktur. Bunu da kimse reddetmez. Ama bu meselede ben rica edeyim, siz münakaşaya girmeyin, bir hükme varmayın, kendi kendinize bir kanaat yürütmeyin çok hassas, çok tiz bir mevzudur bu. İnsan ehli sünnet vel cemaatin cadde-i çıkmış, satmış olabilir. Allah korusun. Hususi bir cemaate ben bu meseleyi daha ariz, daha amik arz edebilirim. Avamı müminine avamlaştırarak arz ettiğim bu şeyin dışında bir şey anlatmak katarlı ve tehlikelidir.